İnsanın kurdu insanmış. Tarih boyunca her türlü zorlukla mücadele eden insanoğlu hayatta kalabilmek için yalnızca doğayla değil, kendi hemcinsiyle de savaşmak zorunda kaldı. Geçmişte mermiler ya da bombalar yoktu. Bu yüzden hayatta kalmanın yolu birbirlerinin işini bitirmenin en yaratıcı yollarını bulmaktan geçiyordu. İşte bu yaratıcılığın ortaya çıkardığı tarihin en ilginç silahlarından ilki. Eşek arısı bombası. Silahları eskiden günümüze doğru ilerleyerek anlatacağım. İsminden ne kadar ilkel olduğunu anlamış olabilirsiniz ama düşündüğünüzden daha fazlası var. Mayalılar eşek arısı sürülerini vazolara hapsederlerdi. Bu vazolar serbest bırakıldığında içindeki arılar etraftaki herkese gözü dönmüş bir şekilde saldırırdı. Günümüzde Japonya'da eşek arılarının yılda ortalama 50 insanın ölümüne sebep olduğu biliniyor. Mayalılar ise bu canlıları kullanarak düşmanlarına acı yaşatmak konusunda ustalaşmışlardı. Peki, eşek arılarını normal bal arılarından ayıran şey ne? Arılar doğayı ayakta tutan sevimli ve dost canlısı canlılar değil miydi? Öncelikle eşek arıları çok daha büyük. Bal arıları yalnızca nektarla beslenirken eşek arıları etçil canlılardır. Muhtemelen bu yüzden mangal yaparken sizi hiç yalnız bırakmazlar. Ama aralarındaki en önemli fark şu. Bal arıları yalnızca bir kez sokabilir. İğneleri vücutlarından ayrılır ve kısa süre sonra ölürler. Eşek arıları ise istedikleri kadar sokabilirler. Tabii ki eşek arısı kovanlarını istediğiniz zaman kullanmak üzere bir kenara koyamazsınız. Aksi halde kurban siz olursunuz. Mayalılar bunu da düşünmüştü. Arıları duman yardımıyla yuvalarından dikkatlice çıkarıyor, vazoların içine yerleştiriyorlardı. Vazoyu kil ile kapatıyor, arıların nefes alabilmesi için küçük delikler açıyorlardı. Savaş zamanı geldiğinde bu vazoları yanlarında taşıyorlardı. Kullanmadan önce vazoyu iyice sallıyor, arıların fazlasıyla sinirlendiğinden emin oluyorlardı. Gerisi basit. Vazoyu bir bomba gibi düşmanın üzerine fırlatıyor ve işi etrafta gözü dönmüş şekilde saldıran eşek arılarına bırakıyorlardı. Beni en çok şaşırtan kısmı ise şu oldu. Belirli bir noktayı savunmak istediklerinde oraya korkuluklar dikiyorlardı. Korkulukların kafası olarak bu vazoları kullanıyor, üzerine asker kıyafetleri giydiriyorlarmış. O noktayı saldıran düşman askerleri korkuluğun kafasını kırdığında beklenmedik bir eşek arısı saldırısıyla karşılaşıyorlardı. Tian Bingjian, yani kutsal asker oku mu yoksa cennet askerlerinin oku mu? Türkçe'ye nasıl çevirmem gerektiğini bilemedim açıkçası. Tian Bingjian, Antik Çin döneminde kullanılmış bir silah. En basit haliyle bombalarla doldurulmuş bir savaş uçurtması diyebiliriz. Bu uçurtmalar yaklaşık 2,5 metre uzunluğunda ve 1,5 metreyi aşan genişliklere sahipti. Üzerlerinde 100'e yakın ölümcül havai fişek ve çok sayıda bomba bulunuyordu.
Bu savaş uçurtmaları genellikle gece baskınlarında kullanılıyordu. Bombaları ateşlemek için yavaş yanan fitiller yakılır, ardından uçurtmalar kale duvarlarının arkasına doğru uçurulurdu. Gece kullanılmalarının sebebi ise basit. Uçurtmalar son derece sessiz. Bu sayede düşmanlar uykudayken gafil avlanılabiliyordu. Barutu ilk keşfedenler de Çinlilerdi. Bu yüzden Tingbingjian tarihteki ilk bombalandırma girişimlerinden biri olarak kabul edilir. Ama bu uçurtmanın daha karanlık bir versiyonu da var. Bazı kaynaklara göre idam cezası almış bir suçlu uçurtmaya bağlanıyor ve bombaları manuel olarak patlatacağı tek yönlü bir göreve gönderiliyordu. Yani kelimenin tam anlamıyla bir kamikaze saldırısı. Arşimet'in Pençesi. Milattan önce 3. yüzyılın sonlarındayız. Roma ile Kartaca arasında tarihe 2. Pön Savaşları olarak geçen büyük bir çatışma yaşanıyor. Akdeniz tam anlamıyla kaos içinde. Bu kaosun ortasında Sicilya'da yaşayan, zamanının en büyük matematikçi ve mühendislerinden biri olan Arşimet de kendini savaşın içinde buluyor. Sicilya bu savaşta stratejik olarak hayati bir öneme sahip. Milattan önce 214 yılında Romalılar Sirakuza'yı kuşatıyor. Sirakuza halkı Roma ordusunun ne kadar güçlü olduğunun farkında. Bu yüzden Arşimet'ten Romalıları geri püskürtebilecek bir silah ya da en azından bir plan istiyorlar. Arşimet uzun bir sessizliğin ardından dahiyane bir fikirle ortaya çıkıyor. İşte böylece Arşimet'in pençesi ortaya çıkıyor. Aslında bu silah şehrin surlarına monte edilmiş dev bir vinç sistemiydi. Roma gemileri kıyıya fazla yaklaştığında bu dev kancılar gemilere takılıyor, gemiyi bir köşesinden havaya kaldırıyor ve içindeki mürettebatı denize savuruyordu. Eğer Romalılar şanssızsa gemi bırakıldığında suya sert bir şekilde çarpıyor ve alabora oluyordu. Ama olay bununla da bitmiyor. Bazı kayıtlarda Arşimet'in aynalar kullanarak güneş ışığını odakladığı Roma gemilerinin yelkenlerini uzaktan ateşe verdiği de anlatılıyor. Arşimet'in bu savunma sistemleri Romalıları hem öfkelendiriyor hem de derinden etkiliyor. Öyle ki Roma komutanları şehri ele geçirirken Arşimet'in canlı yakalanmasını emrediyor. Zekasından yararlanmak istiyorlar. Ama küçük bir sorun var. Askerlerin hiçbiri Arşimet'in neye benzediğini bilmiyor. Şehir düştükten sonra Roma askerleri evlerden birine giriyor. İçeride kitap okuyan yaşlı bir adamla karşılaşıyorlar. Asker yaşlı adamdan evi terk etmesini istiyor. Yaşlı adam ise hiç oralı bile olmuyor. Hatta kaba bir şekilde askeri azarlıyor. Sinirlenen Roma askeri yaşlı adamı oracıkta öldürüyor. Ve tahmin edebileceğiniz gibi o yaşlı adam Arşimet'in ta kendisi.